Şirin seni Karkaranın kedisi, teşkarabın pişiyi, Karkaranın kedisi, teşkarabın pişiyi. Ola Memo taşı getir, taş getir toprak getir. Ola Memo taşı getir, taş getir toprak getir. Şiye vurdum mu da şine gözleri doldu ya şine. Şiye vurdum mu da şine mi gözleri doldu ya şine. Karkaranın kedisi, teşkarabın pişiyi. Karkaranın kedisi, teşkarabın pişiyi. Ola Memo taşı getir, taş getir toprak getir. Ola Memo taşı getir, taş getir toprak devam. Aman ey! Hey! Benim tavuğum çili çilidir, kanatları
İyi oldu sana bu iyi bir şey oldu.
benim tavuğum çili çilidir, kanatları dili dilidir.
İyi oldu diyorum. Stres attın. Stres attın.
He, çok iyi oldu.
Yüreğim bu zaman sağlıdı bana.
Şanstan şeyim.
Sen yanasan
Kafandaki de hep gitti.
ohlanasan toyu çalan, sen yanasan toyu çalan, ohlanasan toyu çalan.
Evden çıkmıyorum, evde bana bak. Evde kötü oldum kala kala ya. Evden çıkmam lazım biraz.
Nece ki ben yanırım, nece ki ben yanırım, seni yanasan toyu çalan, ohlanasan toyu çalan, seni yanasan toyu çalan, ohlanasan toyu çalan.
Bunlara para yığan, para yığan yok mu?
Ulan sen kime deyirsən?
Bunlara para versinler.
Sana diyeyim.
Mən sana bir şey deyəcəm.
Sen karışamazsın ama millet yıksın biri ya.
Ay aşık Ələsgər, sana ben bir şey deyəcəm.
Yok yok ben biliyorum, biliyorum.
Ay Aşım Balçı.
Ne?
Ben sana deyirəm ki, gəl sənə çift başı qoyum ola.
Ola.
Sən qızı bana ver, mən də xalamı sana verirəm.
Ola.
Qoy xanımı bəy apasını
Sen de hatırla.
qoy xanımı tez deyirəm. Məşhədi var, sən bizə xoş gəlib bizi şad elədin. Məşhədi var, sən bizə xoş gəlib bizi şad elədin. Bir də görüm, nə oldu ki, nə oldu ki bizi yad elədin. Bir də görüm, nə oldu ki, nə oldu ki bizi yad elədin. Ay Aşım Hacı, pulun var.
Var var.
Nə qədər?
Yine var.
Belə belə canımısan, belə belə malımısan, belə belə canımısan, belə belə malımısan. Qoy xanımı bəy aparsın, tezliyinə toy eləsin. Səni gələ mən olaram, mən də bir bəy olaram. Ay Aşım Balçı, mən sana nə deyirəm bilirsənmi?
Evet.
Hacı dədə bir parça oxu, Azərbaycan maralı.
Okuyalım. Hacı Baba'da ne istiyorsan okuyacağım.
Murat Bey, sen hoş geldin. Karsımızın gülü.
Canlı yayın mı?
Ay kız gezme.
İsteğiniz var mı?
Bak babaya bak.
Ha Murat Bey.
Ay kız gezme haralı. Gönlüm senden yaralı.
Çok sağ ol Murat Bey.
Ay kız gezme haralı. Gönlüm senden yaralı. Gözlerine hayranım. Karsımızın maralı. Gözlerine hayranım.
Ulaş Bey.
Azerbaycan maralı.
Kadir Bey siz hoş geldiniz. Hacıma söyle.
Evet.
Hacı hacım için.
Ben kurbanam gözlere, şirin şirin sözlere. Ben kurbanam gözlere, şirin şirin sözlere. Bir konak gel bizlere, Azerbaycan maralı. Bir konak gel bizlere, Karsımızın maralın. Yok benim başka güzellerde gözüm. Sana kurbanım Süleyman özüm. Sana kurbanım Süleyman özüm. Bəs ne deyim, ne deyim, ne deyim. Bəs ne deyim, ne deyim, ne deyim.
Tamam milleti yormayalım. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Devam edelim.
Evet Bedir Bey ne? Ulaş Bey, Bedir Bey ne istek oluyor?
Bedir Bey devam ediyoruz, evet. Tabii ne istiyorlar oradan? Var mı Sabri abi? Senin için parçalar var
Ne
Evet abi şu
mı?
vardı ya?
anda canlı yayında mıyız?
Evet, canlı yayındayız.
Yok canlı değil.
Olsun ama söyle ne istiyorlar?
Canlı değil mi?
Bunlar hangi türküsü vardı ya?
Evet. Erol abi çünkü sanatçıdır.
Şey.
Başına bak hele. Bir sürü şey çıktı başına.
Iğdır'ın al alması.
Evet, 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 evet.
Evet, İstek mi var? İstek mi? Ay, her zaman onu Erol'da var mı? Var mı sende?
Tamam. Evet.
Erol'da ne yok ki?
Hacının yanına gel, hacının yanına.
Allah Ali Nazır'ın mekanını var eylesin.
Evet, tabii.
Ayhan abiye gel.
Iğdır'ın al alması, ay balam yemeğe bal alması. Iğdır'ın al alması, ay balam yemeğe bal alması. Yar gelenden sonra yüreğimin sağlanması. Sevirem, sevirem yar, seni ben yar, ölürem yar. Yar aman aman yetimem ya, sevirem ya, seni ben ya. Ya! Ay Ermezim, Allah mekanını var. Ya bugün Hacı Baba burada. Benim Hacı Baba burada. Şimdi Segah'a geçiyorum. Ay kardeşlerim, hey geçiyorum Segah'a. Abla, abla. Hey! Deryada, deryada, ay balam, suda oynar. Deryada, deryada, ay balam, suda oynar. Ne o günler vardı, ne de o ayrılık.
Bırak, bırak.
Sevirem, sevirem ya, seni ben ya, yetimem yar Hacı Baba yar, sevirem ya, seni ben ya.
Bak. Sen de gelin. Sen de gel.
Hacı Baba, hep bir alkış yapalım. Sevirem ya, seni ben ya, yetimem ya. Hacı Baba'ya bir alkış yapalım be. Hey yetimem. Hacı Baba canım. Sağ canım. Ölürüm ben. Yetimem.
Ya millet hep buna para tak.
Ay balam.
Bana kimse para takmıyor abi, olur mu ya? Çalma.
Ya Hacı Baba.
Bana kimse para takmıyor abi yani. Niye? Benim başım kel mi?
Ortak. Ya kardeş ortak.
Tamam ama bana kimse para takmıyor ki arkadaş ya.
Dağda maral gezer, telini taralı gezer.
Bana kimse para takmıyor.
Dağda maral gezer, telini taralı gezer. Ben yara neylemişəm ay gül, yar benim kenar gezer.
Ben yara neylemişəm ay gülüm, yar benim kenar gezer. Dağlarda çiçek ay güle basın, doldur çiçek ay
Nasılsın Bedir Baba? Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
güle basın, hamıdan geçey ay güle basın. Dağlarda çiçek ay güle basın, doldur çiçek ay güle basın, hamıdan geçey ay güle basın. Hey! Əzizim gözlerine, sürme çek gözlerine. Əzizim gözlerine, ay Turan Bey, sürme çek gözlerine. Özüm özüne kurban ay balam, gözlerim gözlerine. Özüm özüne kurban ay balam, gözlerim gözlerine. Dağlarda çiçek, doldur ver çek, ay güle bak, hamıdan geçey ay güle bak.
Ay güle batın. Ay güle batın. Ay güle batın. Hey.
Dağlarda çiçek ay güle batın, doldur ver çek.
Ay güle batın.
Hamıdan geçey ay güle.
Ay güle batın. Güle batın.
Hey!
Güle batın.
Allah bu mekanı var eylesin. Anne, ay Nazır'ın mekanı var eylesin.
Devam ediyoruz. Evet. Hazımın bir isteği var. Evet. Hazımın.
Sen çiçeğini sen
Tamam. Hazımın isteği var ya.
Nazım da sergili, tamam.
Ulan buraya bak ya.
Erol Bey, Erol Bey sen parayı sevmiyorsan bak ben olsun para
Bana bak. Bana bak. Bana bak.
Evet. Nazım da sevgili. Sende var mı?
Var bende var efendim.
Erol abi de bak o Nazım da sevgili parçalar olmaz. Neden olmaz? Çünkü Güney uyan sabahtı bilmem o tür parçalar çok sever. Ama duygusal hiç parça yok. Çünkü niye?
Niye kule? Niye?
Niye Kule? Çünkü yenge hanımın adı Kule'dir. Ona şiirler yazıyor.
Geçsin başım.
Ay Kule sana kurban olurum bak.
Tamam.
Ama ben romantik bir insanım.
Teşekkür ederim.
Allah herkese evet neler okuyacak.
Doğrudur. Sana çekeceğim. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Oğlum git doktora gör. Sen içi çürümüş.
Abi sen eşin yenge hanımın adı Kule diye hep Kule uyan sabah.
Vallahi içi çürümüş sen. Vallahi doktora git gör.
Evet.
Hem doktora görünmesi lazım.
Amca abi, seni çalıyorum. Bunlar çalmıyor. Eğdi saçlarıma bahar güleği,
Çay gel.
Nazem'de sevdiğim
Kulağımızın pası açıldı. Kulağımızın pası açıldı.
bahtına
Hele bir göl vardı, bir sene vardı. Ne oldu yok.
sen de benim yadıma düş, Nazem'de sevgilim yadıma.
Paran olmadı. Paran olmadı. on bin T L dükkanda orada ne yapacak?
Sen de yadıma Nazem'de sevgilim yadıma.
Tabii canım. Ben şimdi Zeki Cuma'nın Kayseri'ye üç sene sonra
Evet.
Hacımızın
Murat, Murat Bey gelmiş. Murat Bey bizim canımız.
İyi akşamlar.
Saygıdeğer konuklar. Nazım Bey çalır. Şimdi bir istek var. Saçlarına yıldız düşmüş. Erol abiye bir alkış yapabilir miyiz? Şimdi göreceksiniz.
Alkış.
Şimdi göreceksiniz.
Evet, göreceksiniz. Dağlarımız, kırlarımız, bayrağımız gerisiniz.
Şimdi göreceksiniz.
Göreceksiniz. Güneşi tutacağız, göreceksiniz.
Ama ben ne istiyorum?
Güneşi tutacağız, göreceksiniz.
İstek var. Ama ben diyorum ki Ahmet Kaya'nın o gırtlak parçasını okusun. Var mıyız?
Yok, hayır, hayır.
Alkış var mı alkış?
Hayır, başka.
Evet, evet. Şimdi görecek. Bir alkış. Şimdi göreceksiniz. Evet, alkış.
Geliyor.
Dün gece gördüm düşümden seni özledim annem.
Canlıdır alın. Sigara var ama. Sigarayı bir bırakın ya.
Şimdi göreceksiniz.
Gözlerinden akan verdi, düştü göğsüme.
Uğraş çek, uğraş görecek.
Aa baba.
Söyle canım yandım annem.
Yere çekebilirsin Bedir abi.
Gözlerinden akan verdin,
Aleyküm selam arkadaşlar. Şöyle
Evet, geliyor.
düştü
canlı yayını bol paylaşın.
Göreceksiniz.
göğsüme. Söyle canım
Alkış şimdi alkış.
Kale yolu.
yandım annem.
Alkış. Evet, Erol alkış.
Canlar düştü yerlere, elim elim kan içinde.
Olmuyor. Alkış istiyorum bir daha.
Yanıma gel, yanıma gel.
Erol abi lütfen. Lütfen.
İki yanımdaki polis, ellerim kelepçeli.
Abi bir alkış yap gelecek. Evet. Şimdi bak.
Beni bul, beni gel.
Evet geliyor. Bedir Bey. Evet.
Geliyor.
Canlar düştü yerlere, elim elim kan içinde. Yanıma gel, yanıma gel.
Gördünüz. Olmuyor.
İki yanımdaki polis, ellerim kelepçeli.
Erol abi düzgün oku. El canı.
Beni bul, beni bulan.
Olmuyor. Bir daha alkış istiyorum. Evet alkış.
Canlar düştü yerlere, elim elim kan içinde.
Can Erol abi.
Yanıma gel, yanıma gel. İki yanımdaki polis, ellerim kelepçeli. Beni bul, beni bulan.
Abi beğendiniz mi kırtağı? Ya bir alkış yapın. Yaramaya bakın. Erol abi.
Önemli değil, önemli değil.
Abi.
Alkış yapın, yapın.
Hacı dedeye bir alkış yapalım. Hacı dede sıkıldı Erol.
Tabii.
Biraz geri geldi. Şimdi saçlarına yıldız düşmüş Hacı dede için geldi.
Evet. <laughs>
Bakalım Hacı dede beğenecek. Şimdi bakalım beğenecek.
Hocam selametle görüşürüz tekrardan. Kusura bakmayın.
Görüşmek üzere.
Ama biz seni buradan takip ediyoruz.
Teşekkürler.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma ağlamaz.
Teşekkürler. Teşekkürler. Kırma. Sen için geliyor parça, sen için geliyor.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparma
Evet, şimdi dinle. Sana canımız kurban olsun. Hacı dede.
Bir gün dağlarda, kırlarda, bayırlarda gezeyim. Ne yanında polis, ne yanında gardiyan. Yalnız yanımda sen olacaksın, sen, sen olacaksın, sen, sen olacaksın.
Ellerinden öperim Hacı.
Sen olacaksın, sen olacaksın.
Kars parçasını oku be. Güzel bir şiir geliyor. Bir alkış yapalım.
Türk'ün tarihinde parlayan güneş, canım kaç şurası Kars'tadır. O süreci Cumhuriyet özde, halkın hürriyet sevdası Kars'tadır. Tarihe köz salmış her eserin, şanlı kalem, müzem ve köprülerin, Semerkant, Buhara, Taşkent değerin, abidelerin silsilesi Kars'tadır.
Şöyle lavaşını çok seviyorum.
Emsalı bulunmaz Koçki yalının, şöyle gel lavaşının, zabıtı malının, her bir deva çekmanın, tabiatın arkası Serhat Kars'tadır.
Hey!
Beni bura arama, arama inan. Adımı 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 sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne. Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız, kırlarımız, bayırlarımız yıkılacak, göreceksin. Göreceksin, göreceksin. Güneşi tozaz göreceksin. Güneşi tozaz.
Var ol, var ol.
Göreceksin, göreceksin.
Abi Allah, ha Yavuz Hoca geldi.